Evet arkadaşlar, e, present continuous tense işleyeceğiz demiştik. E, özneleri daha önce ben yazdım. I, you, we, they, he, she, it. Öznelerimizden sonra yine daha önce gördüğümüz to be fiiller vardı biliyorsunuz. Olmak fiilleri. Kendi başlarına anlamları yok ama özneleri yanına gelir ve cümleyi tamamlayıcı olur. Am, are, is. I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is. Evet, bunlardan sonra fiilleri yazıyoruz. Şimdiki zaman cümlesi kurarken. Fiillerimizi gördüğünüz gibi birkaç tane örnek yazdım. Play, go, study, sleep, run gibi. Bu fiillerimizden sonra aynı Türkçe'de gidiyorum, geliyorsun, yor buna benzer ing yani ing takısı getiriyoruz. I am playing. Ben oynuyorum. You are going. We are going. He is going. O gidiyor. He is studying. O çalışıyor. They are sleeping. Onlar uyuyorlar gibi. Burada biraz duraksadım. Niçin? Arkadaşlar eğer fiili, fiilin sonu ünsüz harfle biter ve ondan önce ünlü harf olursa son harfi bir daha yazıp şöyle başka kalemle yazayım. Running. Bu şekilde yapıyoruz. E, örnekler geldikçe bunları görürüz. Tabi bu fiillerden sonra ise sayın arkadaşlar e, normal nesneler yazmaya ya da mesela ne oynuyorsun, nereye gidiyorsun, ne çalışıyorsun gibi onları yazabiliriz. Mesela you are playing the guitar. Sen gitar çalıyorsun. Ya da e, you are playing football. Sen futbol oynuyorsun gibi. E, we are going to school. Okula gidiyoruz. Şu anda olan işler. We are going to Bursa. Bursa'ya gidiyoruz gibi. He is he is studying maths. O matematik çalışıyor gibi. Ya da he is studying geography. Coğrafya çalışıyor. It is sleeping. Ya da he is sleeping in his bed. Yatağında uyuyor. Ya da in the room. Odada uyuyor gibi. I am running. We are running in the park örneğin. Parkta koşuyoruz. Ya da on the road, yolda koşuyoruz gibi cümleleri, nesneleri bu şekilde tamamlayabiliriz. Nesnelerden sonra arkadaşlar şimdiki zaman ifade eden kelimeler de kullanabiliriz. Bunlar neler? Hani bizim Türkçe'de kullandığımız şimdi, şu anda, bu sıralarda, bugünlerde anlamına gelen kelimeler. Now, şimdi, at the moment, şu anda, Ya da on these days, bugünlerde, sadece these days de diyebiliriz. Gibi e, bu şimdiki zamanı ifade eden zaman kelimeleri, zaman ifadeleri. Örneklerimizi gördük. Olumsuz cümle yaparken arkadaşlar artık hepiniz öğrendiniz. Am not, aren't, isn't şeklinde cümleler kur- kuruyoruz. Am not, aren't, isn't ya da am not, are not, is not şeklinde cümleler kuruyoruz biliyorsunuz. Hemen onlardan da birkaç tane örnek yapalım. Ahmet Ahmet isn't isn't working. Ahmet çalışmıyor. Nerede? In the garden now. Bahçede şu anda çalışmıyor. Ahmet şu anda bahçede çalışmıyor. Bir tane örnek. Ee, they are ya da olumsuz yapıyorduk pardon. They aren't walking in the street. Caddede yürümüyorlar. Osman and Talha aren't watching T V at the moment. Şu anda. Yani Osman ve Talha şu anda televizyon izlemiyorlar. Sorularda ise ne yapıyorduk hatırlayın. Am, are, is başa geliyordu arkadaşlar. Soruluyordu. Mesela I am playing. Ben çalıyorum. The guitar, gitar. Am I playing the guitar? Ben gitar çalıyor muyum? You are going to school. Okula gidiyorsun. Are you going to school? Okula gidiyor musun? Are we studying maths? Matematik çalışıyor muyuz? Are they sleeping? Onlar uyuyorlar mı? Ya da is he sleeping in his bed? Yatağında uyuyor mu? Gibi. Am, are, is başa geldiğinde soru oluyordu. Bunu da hatırladık. Örnek yapalım. Are they are they swimming in the pool now? Şu anda havuzda yüzüyorlar mı? Havuz, pool. Are they swimming in the pool now? Am, is, are ile başlayan sorulara nasıl cevap veriyoruz arkadaşlar? Hatırlayın. Yes, they are. Eğer yüzmüyorlarsa no, they aren't diyorduk.
Is Esra is Esra making breakfast? Kahvaltıyı hazırlıyor mu Esra şu now şimdi ya da at the moment şu anda, at the moment diyelim. Şu anda Esra kahvaltıyı hazırlıyor mu? Hazırlıyorsa yes she is, biliyorsunuz he ya da she ile cevap veriyorduk. Hazırlamıyorsa no she isn't diye cevap veriyorduk arkadaşlar. Tabii ki bunlar am, is, are ile olan sorular. Birazdan alıştırmalarda da yapacağız birkaç tane daha. Bir de what, ne, what time, saat kaçta, when, ne zaman, where, nereye, how, nasıl gibi soru, soru kelimeleri vardı. Bunlarla başlayan sorularımız da var arkadaşlar. Onlar ise yes ile no'la değil, ne isteniyorsa bizden ona göre cevap veriyorduk. Öne, örneğin what is, is yine tabii ki özneden başına geliyor. What is Orhan Hoca doing? Doing now. Orhan Hoca şimdi ne yapıyor? Ne deriz cevap olarak? Bizden yani yes ya da no ile cevap vermeyiz. Ne istiyorsa ona göre cevap veririz. Ne yapıyor? Tabii yine Orhan Hoca diye başlayabiliriz ama onun yerine zamirle yani he ile başlarız. He is planting trees. Ağaçlar dikiyor. He is planting trees. Ağaçlar dikiyor. Nokta koyup bunu bırakabiliriz. Başka bir şey daha yapıyorsa ona and ekleyerek özneyi ve yardımcı fiili kullanmadan yine başka bir fiille devam edebiliriz. He is planting trees. Ağaçlar dikiyor and watering them. Ve onları suluyor. Watering suluyor. Them onları yani ağaçları suluyor diyebiliriz. Başka e, where nereye demekti? Where are they going diyelim. Where are they going? Onlar nereye gidiyorlar? Cevapta da yine yes ya da no ile değil, nereye gidiyorlarsa ona göre cevap veriyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyorlar? They are going to İzmir.
Yani they are going to Manisa gibi nereye gidiyorlarsa ona göre cevap veriyoruz. Evet, e, tekrar söyleyecek olursak şimdi, present continuous tense şimdiki zaman, yani şu anda olan olayları anlatırken bu cümleleri kuruyoruz. Bu tense'i, bu zamanı kullanıyoruz arkadaşlar. E, öznelerimize başlıyoruz. Sonra yardımcı, yardımcı fiillerimiz am, are, is geliyor. Sonra fiil ve fiile ing yani ing takısı getiriyoruz. Sonra nesne ve sonra zaman, yani şimdi, şu anda, bugünlerde zaman ifadesini kullanıyoruz. Olumsuz cümlelerde isn't ya da aren't yapıyoruz. Sorularda are, am, are, is öznelerin önüne geliyor arkadaşlar. Şimdi alıştırmalara geçelim. Are you listening to music? Müzik dinliyor musun? You biliyorsunuz hem sen hem de siz demek. Bu muhatabına göre e, I ya da we ile cevap veririz arkadaşlar. Are you listening to music? Sen müzik dinliyor musun? Yes, I am. Ya da yes, we are da diyebilirdik tabii ki. Biz diye. Dinlemiyorsan no, I'm not. Hayır. Ya da no, I am not listening to music ya da yes, I am listening to music diye uzun cevap verebiliriz. Is Emre sleeping? Emre uyuyor mu? Yes, he is. Uyumuyorsa no, he isn't. Yine dediğim gibi uzun cevap verirsek yes, he is sleeping ya da no, he isn't sleeping diyebiliriz. Are Jack and Tom having breakfast? İki kişi olduğu için Jack ve Tom are kullandık. Eğer sadece Jack ya da sadece Tom olsaydı biliyorsunuz is olurdu. Are Jack and Tom having breakfast? Jack ve Tom kahvaltı yapıyorlar mı? Yapıyorlarsa yes, they are. Eğer yapmıyorlarsa no, they aren't. Bunlarda da yine uzun cevap vermemiz mümkün. Is Ann riding her bike? Bisikletini sürüyor mu? Ann? Yes, she is. Sürmüyorsa, olumsuz cevapsa no, she isn't. Bunlar ise soru kelimeleriyle olan sorular. What are you doing now? Sen ya da siz şu anda ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz onu yazıyor, yapıyoruz. I am learning English.
İngilizce öğreniyorum. I am learning English diyebiliriz. Başka? I am ve I'm diye böyle yapabiliriz biliyorsunuz. I am watching T V, televizyon izliyorum gibi. I am running, koşuyorum. I am eating something, bir şeyler yiyorum gibi cevaplar verebiliriz. Where is Jackie going? Jackie nereye gidiyor? He is going to, to arkadaşlar E A anlamında. He is going to Soma. Soma'ya gidiyor. He is going to school. Okula gidiyor. Why is Betül sleeping? Betül niçin e, uyuyor? Why niçin demekti. Bunun cevabını biliyorsunuz. Because dememiz lazım çünkü. Because niçin uyuyor? She is tired. Because she is tired. Çünkü yorgun diyebiliriz. Ya da because she is she is sick. Hasta. Ya da she is ill. Hasta diyebiliriz. What is Alan playing? Play biliyorsunuz hem oynamak hem de bir e, müzik aleti çalmak demek. What is Alan playing? Alan ne oynuyor ya da ne çalıyor? He is playing table tennis. He is playing volleyball. He is playing ten, he is playing basketball diyebiliriz. Ya da he is playing the piano. Piyano çalıyor. He is playing the guitar. Müzik aletlerinin önünde arkadaşlar the gelir. Evet, he is playing the guitar gibi değişik cevaplar verebiliriz. Evet, present continuous tense bunlar. Bir de bitirmeden şunu söyleyeyim arkadaşlar. Present continuous tense şimdiki zaman demiştik. İleride belki işleyeceğiz ama present continuous tense aynı zamanda yakın gelecek için, yakın plan içinde kullanabiliriz. Biz Türkçe'de bunu kullanıyoruz biliyorsunuz. Mesela okuldan sonra ne yapıyorsun? Yani ne yapacaksın anlamında. Yarın ne yapıyoruz arkadaşlar? Yar, yarın nereye gidiyoruz gibi e, kullandığımız gibi İngilizce'de bunu kullanabiliyoruz. Bunu ileride going to future var. Onu işlerken bunları ayrıca işleyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip e, like atmayı ve abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. See you later.